Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Amin. Değerli kardeşlerim, lezzetli bir turşu nasıl yapılır? Bugün onun tarifini vermeyeceğim. Çünkü zaten bununla ilgili birçok video paylaşılmış ve yüz binlere kadar izlenilmiş. Bu da benim dikkatimi çekti. Hanım turşu yaparken böyle acaba nasıl daha kaliteli yaparım diye böyle araştırma yaparken ben de tabii böyle onu izlerken baktım ki hangi turşu e, yapılma videosuna bakıyorsam yüz binlere kadar izlenmiş bir vaziyet görünce böyle bir video çekme gereği duydum. Şimdi e, turşu ile ilgili birkaç bilgi verelim. E, mesela kış mevsiminin e, önemli bir unsuru, sofraları süsleyen, temel gıda olmasa bile insanların tercih ettiği bir ürün. Gördüğünüz gibi. İşte içerisinde farklı malzemeler barındırıyor. Ne kadar fazla malzeme olsa turşunun o kadar daha fazla lezzetli olacağı düşünülüyor. Ee, bozulma ihtimali var. Çünkü iki aylık gibi bir bekleme süresi var. Bu süre içerisinde hava alabilir veya farklı bir nedenden dolayı bozulabilir. Masraflı bir iş. Gidiyorsunuz, malzeme alıyorsunuz, para ödüyorsunuz ve e, hemen lezzet alamıyorsunuz. Çünkü biraz bekledikten sonra, kışın sofralara geldikten sonra siz de böyle tadına baktıktan sonra, yedikten sonra lezzet alabiliyorsunuz. Tabii bizim değinmek istediğimiz nokta bu değil. Evet, yazın ya da sonbahar mevsiminde yapılan bir hazırlık sadece kış mevsiminde bir sıkıntı yaşamama adına yapılıyor. Bu peynir tutulma işinde de böyle, kömür stoklama meselesinde de durum böyle. Akıl sahibi olan bir insan sonbahardan sonra kışın geleceğini bilir. Evet, her zaman biz ilkbaharı, yazı, sonbaharı ve kışı yaşarız. Böyle bir e, adetullah kanunları kainatta yerleştirilmiş. Şimdi bu turşu bazıları için olmazsa olmazdır, önemlidir. Tutulmadığı zaman ev içerisinde kavga sebebidir. Böyle e, dediğim gibi olmazsa olmaz bir ürün olmasına rağmen insanların zihninde e, önem durumu farklılaşabilir. Bizim burada temel değinmemiz gereken nokta şudur. Acaba Bir kış, yani üç aylık bir kış süresince sıkıntı yaşamak istemeyen insanoğlu ilkbahardan başlamak suretiyle yazın ve sonbaharın sonlarına kadar hummalı bir şekilde çalışır ve buradaki amaç kışın o çetin döneminde sıkıntı yaşamamak. Hatta bununla ilgili Ağustos böceği ile karıncanın meselesi anlatılır. Karınca azık biriktirir, kışın sıkıntı yaşamaz. Ancak Ağustos böceği akşama kadar saz çalar ve kışın da karıncaya muhtaç olur. Tabii ki biz dünyada dünyevi ihtiyaçlarımızı giderme noktasında uğraşılarımız, mücadelelerimiz var. Ancak unutmamamız gereken, tekrar ediyorum, unutmamamız gereken bir husus var ki bizleri bekleyen bir ahiret kışı var. Ahiret kışında perişan olmamak için, kimseye muhtaç olmamak için ki muhtaç olduğunuz zaman da cevap göremeyeceğiniz bir kıştan bahsediyorum. Acaba bu turşu kadar önem arz etmiyor mu? Ahiret azığını biriktirmek, orada olmazsa olmaz temel gıdaları stoklamak. Nedir bunlardan bir tanesi? Namaz. Peki şimdi namazın içeriğine bir bakalım. Acaba nelerden oluşuyor? Nasıl bir özelliği var? Biz dedik ki aslında kışın olmazsa olmaz bir temel gıda değil turşu. Yani olmadığı zaman e, bir şey olmuyorsunuz. Hatta e, işin sağlık boyutuyla baktığınız zaman çok tuzlu, belki sağlığa zararlı olan, yani uygun şartlarda tutulmadığı zaman sağlığınıza zarar verecek bir gıda olmasına rağmen ev içerisinde kavga sebebi oluyor. Neden tutulmadı, neden önceden hazırlık yapılmadı denilerek farklı meseleler ortaya çıkabiliyor. Peki namaza baktığımız zaman kabirden sonra sorulacak ilk sorulardan bir tanesi namaz. Ahiret kışında olmazsa olmaz temel bir azık olan namaz. Geçici olan bir turşuya bu kadar kıymet veren insanoğlu neden olmazsa olmaz namazını ehemmiyetle kılmaz? Bakalım buraya, içinde farklı malzemeler vardı. Malzeme çeşitliliği kaliteyi arttırıyordu. Namazda da biliyorsunuz işin farz kısmı var, sünnet kısmı var, nafile kısmı var ve içerisinde Fatiha suresi var, teşehhüd dediğimiz tahiyyat var, Subhanallah var, Elhamdülillah var, Allahu Ekber var, farklı dualar var, tesbihatlar var. İşte o da namazımızın kalitesini arttırıyor. Bunun yani Bu turşunun bozulma ihtimali var ama namazın bozulma ihtimali yok. Ancak siz bozulduğunuz zaman, abdestiniz bozulduğu zaman veyahut kişinin itikadı bozulduğu zaman, kişi bunu lillah için değil, riyakarane yaptığı zaman bozulur. O namazla ilgili değil, doğrudan sizin kendinizle alakalı bir meseledir. Demek ki namaz tadili erkan ile adabına, edebine, efendim rükünlerine riayet ederek kılındığı zaman, muhafaza edildiği zaman, ne demek muhafaza? Vaktinde kılındığı zaman. Müdavemet yani devamlı kılındığı zaman, o zaman uhrevi bir azık olarak karşınıza bozulmamış haliyle çıkar. Evet, bu malzemelere ücret ödüyorduk. Pazara gidiyorsunuz, biraz böyle turşu malzemeleri alıyorsunuz. Ciddi bir para ödeyerek dönüyorsunuz. Ama namazda bir masraf yok. Bakın, namazda herhangi bir ücret ödemiyorsunuz. Abdestinizi alıyorsunuz, Rabbinizin huzurunda bolca uhrevi azık stoklamış oluyorsunuz. Ve şu turşunun bir bekleme süresi var. Bekleyeceksiniz iki ay, üç ay. Ta ki sofralara geldikten sonra yemeye başlayacaksınız, lezzet alacaksınız. Halbuki namazı kıldığınız esna itibariyle ruhen, kalben, aklen lezzet almaya başlıyorsunuz. Geçmişe dönüp düşündüğünüz zaman elhamdülillah namazlarımı kıldım. Şu anda sabahın erken saatleri, sabah namazı burada süresi bitmiş oldu, kaza oldu. Namazını kılmışsan ondan bile lezzet alıyorsun. Değil sadece işin uhrevi boyutu, dünyevi boyutu itibariyle de lezzet alan uhrevi bir azıktan bahsediyoruz. Şimdi size soruyorum. Sadece bir mevsimde geçerli olacak bir turşu için böyle kanal kanal dolaşıp yüz binler, bazı milyonlar izlenen bir turşu videosunu izleyip sadece ve sadece bir kış mevsiminde sofrada temel gıda olmayan, sadece böyle bir çeşitlilik olsun diye, biraz daha yemeğin yanında daha fazla lezzet alalım diye hazırlanmış bir turşu kadar namazın kıymeti yok mu? Hiç bozulmayacak, masrafsız olan uhrevi bir azık olarak ahirette milyonlar senelik o hayatta, o çetin kışta size fayda sağlayacak namazınızı da en az bu turşular kadar Ona da kıymet verip muhafaza etmeniz gerekmez mi? Değerli dostlar, elbette ki kış hazırlığımızı yapacağız. Turşularımızı tutacağız, peynirlerimizi stoklayacağız. Kış hazırlığı ne gerekiyorsa bunu yapacağız. Ancak ahiret kışını da unutmayacağız. Ahiret kışında bize fayda sağlayacak stoklamamız gereken şeyleri stoklayacağız ve böylelikle o büyük, çetin kışa hazırlıklı olmuş olacağız. Şimdi önümüzde bir kış var. Bu kışa hazırlık yaptığınız zaman kalkıp da böyle sıcak bir ortamda patates ve soğan stoklamazsınız. Çünkü o sıcak ortamda bozulacağını bilirsiniz. Bozulmayacak konserve tarzı şeyleri uygun koşullarda muhafaza etmeye çalışırsınız. Siz de şu anda acaba dünya üzerinde stokladığınız şeyler kabre kadar bozulacak şeyler mi? Yoksa uygun şartlarda muhafaza edildiği için kabirden sonra da bozulmayacak namaz, oruç, zekat, Allah'ın emirlerine itaat, yasaklarından kaçınmak, emri bil maruf, nehy anil münker gibi Kur'ani hakikatlerle muhafaza edilmiş uhrevi azıklar mı? Bunun tespitini iyi yapmak lazım. Yarın hesap var, amel yok. Siz bu turşuları ne kadar özenle tuttuysanız kışın yaptıklarınızın karşılığını göreceksiniz. Turşu tutmazsanız, azıklarınızı biriktirmezseniz kışın komşunun tuttuklarına, komşunun yapıp ettiklerinde gözünüz kalır. Belki komşunuza gitseniz size bir tabak turşu verebilir, biraz peynir ikram edebilir. Bir sefer, iki sefer, üç sefer. Ama ahirette hiç kimseden hiç kimseye faydanın olmayacağı o günde bir şeyler yapmamız gerekir. Herkes bu manada kendi üzerine düşen vazifeyi icra etmekle mükelleftir. Annesinin babasının kıldığı namaz çocuğu kurtarmaz. Çocuğun kendisi de bu namazı kılmalı. Çocuğun kendisi de bu hazırlığı yapmalı. Evet, ev içerisinde bir kişi turşu tutar, kışın herkes istifade eder. Ama ahiret böyle bir şey değil. Ey kızım Fatma, kalk namazını kıl, babam peygamberdir diye bana güvenme. Sen o gün yaptıklarının karşılığını göreceksin diye Peygamber aleyhissalatü vesselam kızını uyarmışsa biz kim oluyoruz ki orada kendi evladımızı, kendi eşimizi, kendi yakınımızı kurtarabilelim? Bundan dolayı bize düşen herkes kendi küçük aleminde bir kumandan cihad-ı ekber, büyük bir mücadele ile mükelleftir. Biz de inşallah hayatın her sahasında en az bu turşulara verdiğimiz kıymetin yarısının yarısını verirsek hem dünya hem ahiret saadetini elde edebiliriz. Cenab-ı Hak elde edebilenlerden eylesin, bizleri uyandırsın, bizleri razı olduğu kulların arasına dahil eylesin. Amin. Velhamdülillahi Rabbil Alemin. El Fatiha.